Herkese merhabalar arkadaşlar. Çiki çiki pow pow. Bugün çok güzel bir video ile karşınızdayım. Bugün bir çekiliş yapacağım. Arkadaşlar, bu çekilişte Hello Kitty paketi, 200 elmasla 38.000 altın ve 3 kişiye özel dünya. Arkadaşlar, çekilişin 5 kazananı olacak. Arkadaşlar, şartlar çok basit. Birinci şart, şu an 7500 aboneyim. Beni 8000 yapmanız gerekiyor. İkinci şart, beni PKXD sosyal medyasından 1500 takipçi yapmanız gerekiyor. Üçüncü şart arkadaşlar, bu videoya like atıp paylaşmanız gerekiyor. Şartlar bu kadar arkadaşlar. Bu şartların birisini yapmazsanız çekilişe katılamazsınız. Kazanan kişilerle Discord veya Instagram'dan iletişime geçeceğiz. Arkadaşlar, çekilişimiz 22 Şubat'ta açıklanacak. Umarım 5 gün içinde 8000 abone ve PKXD sosyal medyasında 1500 takipçiye ulaşırız. Evet arkadaşlar, videonun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Beğendiyseniz like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok çok seviyorum ve hoşça kalın.